Abican. Buna da yukarıdan şırıngayla döksek karbüratörün içine.
Geçen hafta da şırıngayla çalışıyordu.
Abi adamda bir nitrometanol bağımlılığı var yani. <laughs> Bilmiyorum, şırıngayla ağızdan her şekilde bir işte alıyor adam işte.
Şırınga büyümüş, dozaj büyümüş abi.
Abi bu böyle bağımlılık yapan şeylerin ortak özelliğidir maddelerin, bu böyle her defasında dozu artırarak yukarıya yükseliyor.
Evet, şey doyum eşiği az yüksele yüksele çıkıyor.
Bak yine hep
Yine turnike, şırınga, şırınga falan.
yine serum lastiği ve şırınga abi, ben dedim size bak.
Uçaklar bahane yani.
Aynen öyle abi.
Normalde kullanılan patlarlı motorla bunun arasında fark var değil mi?
Aç abi gözü.
Arabaları niye? Niye?
Bundaki motor.
Arabaları hiç bilmiyorum. İbrahim abine sormak lazım. Arabacı o. Diyorum ya, yürüyen, giden ve sürünen modellerle ilgim yok, bilgim de yok.
Evet, anlatın uçağınızı.
Evet abi, bugünkü modelimiz orijinali e, sanıyorum altmışlık motora göre yapılmış olan bir Das Uglystick'in e, küçük sıfır kırk dokuzluk motora göre küçültülmüş versiyonu.
Vallahi senin öyle bir resmini çekmek lazım. Arabanın ele geldiği an. Ya sen bir tut o araba. Nerede koymadın değil mi araba?
Üzerinde altmışlık A P motor var. Plandan inşa.
Şimdi sen bir eğil.
Lanetli bir uçak.
Ama arabaları çekmemem lazım.
Bir önceki denemesinde başına gelmedik şey kalmamıştı. Tamir edildi. Bakalım bu sefer nasıl? Bu uçaklar yaralanınca biraz daha iyi uçuyor diye biliyorum ben. Gıcır gıcırken uçmuyor.
Bu arabanın şeyi neydi abi? Biraz toz. Daha önce de elden mi attınız? Kasmayın uçağı o kadar bak.
Önemli olan az gazlı şey. Yani uçuş alanı olarak arkasına.